Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi aşağıdaki yatırım sayfasını incelemiştik az önce. Daha önce de kazanç sayfasına bakmıştık. Şimdi günlük kayıt sayfası ne işe yarıyor? Bu sayfayı niçin hazırlamışız? Ona bir değinelim. Bu benim için olmazsa olmaz bir şey arkadaşlar. Yani kendi yaptığım yatırımlarda da bunu son derece önemseyerek kullanıyorum. Size de şiddetle tavsiye ediyorum. Bu ne işe yarıyor? Örneğin yatırıma ne zaman başladınız? Ne kadarlık bir sermaye ile başladınız? Gün gün ne kazandınız, hatta ne kaybettiniz bakın. Yüzde kaç kazandınız, yüzde kaç kaybettiniz? Bunların çetelesini, bir listesini geçmişe dönük tutmak için harika bir arşiv olacaktır bu sizin için arkadaşlar. Burayı ben size şimdilik 10 adet için, 10 satır için ayarladım ama buraya ilave etmeyi, eklemeyi göstereceğim ben size. Aşağıya doğru günler, haftalar geçtikçe burası uzayıp gidecek. Uzayıp gidince ne yapacağız? Uzayıp gidince biz geçmişe dönük bir takım veriler elde edebileceğiz. Örneğin bugün ayın ikisi, bakın 12. ayın ikisi ama ben burada ayın 30'una, geçen ayın 30'una bakmak istiyorum. Abi baktığım zaman ayın 30'unda ben bu para birimine marj kısmı arkadaşlar burada 1 yazıyor. Burası kaldıraç kısmı. Marjın işlemleri ileride ben size öğreteceğim. Çok güzel karlarınızı 3'e 4'e katlayabileceğiniz güzel bir işlemdir. Ama riskli de bir işlemdir. Marjı anlattığım zaman orada detaya gireriz. Burada 1 yazması demek bir kaldıraç kullanılmadı. Normal paramın karşılığında yani 99 dolara 99 dolarlık aldım. 50 dolara 50 dolarlık aldım gibi. Örneğin bu para birimine yatırım yapmışız. Saat 10'da almışız ayın 30'unda. Şu fiyattan almışız. Bu kadar adet almışız. Cebimizden bu kadar para gitmiş. Ve saat 7'de de biz bunu satmışız şu fiyattan. Bu kadar tutar oluşmuş. Aradaki fark 24 dolarmış. Bu da yaklaşık %24'lük bir kar marjına tekabül etmiş arkadaşlar. Güzel, karlı kapatmışız o işlemi. Bakın. Aynı gün, ya neden aynı gün? Hani bir sonraki gün neden yapmıyoruz? Arkadaşlar burada ben hani size her gün dediysem günü 24 saat gibi algılamayın. Çünkü ben işlemlerimi açtım. Bu iki işlemim de bitti. Akşamda atıyorum 7 olmuş. Ama borsa 7 gün 24 saat açık. Yani akşam 7'de de yeni bir işlem açıp yine ayın 30'unda yeni işlemler açabilirim. O yüzden borsanın 7 gün 24 saat çalışması bu yüzden çok güzel. Hafta sonu diye bir şey yok. Gece yok, gündüzü yok. Bayram tatiliydi, 23 Nisan'dı, resmi bayramdı, 9 günlük tatildi gibi böyle bir sıkıntımız olmuyor arkadaşlar. Borsamız 7 gün 24 saat çalışıyor. Bu da kripto para borsalarının güzel bir tarafı.
Tarihi olarak filtreleyebiliyorum. Şöyle hepsi dersem hepsini açtım. Burada demin bakın hepsinde 1 yazıyor. Kaldıraç yok. Margin kısmı. Şurada 3 yazıyor. Burayı bir kısaca izah etmeye çalışıyorum. Ben Ripple'dan şu fiyattan şu kadar adet almışım ve 152 dolar 95 sent ödemişim. Ama benim öz sermayemden 50 dolar gitmiş. Nasıl oluyor bu? Borsa bana aradaki 100 doları borç veriyor arkadaşlar. Benim öz sermayemden 50 dolar gidiyor. Bu 50 dolarla 150 dolarlık bir alış yapmama izin veriyor borsa kaldıraç sisteminde. 3 katı olduğunda. 4 kat olanlar da var arkadaşlar. 2 kat da yapabilirsiniz bu arada. Ben cebimdeki gerçek kendi paramdan 50 doları harcadım ama borsa bana 150 dolarlık bir işlem yapmama izin verdi. Küsuratlara takılmıyorum. Ben sabah 9'da açmışım bu işlemimi. Öğlen 1.30 sularında da kapatmışım. 152 dolarım olmuş 180 dolar. Arada 28 dolarlık bakın bir fark var. Bu 28 dolar benim 50 dolarımın %54'ü ediyor arkadaşlar. O yüzden hocam ben bu satırı çok beğendim, ben böyle işlemler yapmak istiyorum, kaldıraçsız işlem yapmayacağım gibi bazı arkadaşlar çok hevesleniyorlar. Margin yapmak, kaldıraç kullanmak çok zevkli ama bir o kadar da riskli. Örneğin 200 dolar üzerinden hep konuşuyoruz ya, 200 doların 150 dolarıyla normal trade yapmak, yani kaldıraçsız işlem yapmak ama kalan 50 doları 150 dolarmış gibi 3 katı bir margin yapılabilir. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz ama örneğin şu satır var. Özellikle bunu yazdım buraya. Bakın burada kar yok, zarar edilmiş. Yaklaşık %5 zarar etmişiz. Yani ne olmuş o satırda? Şu satırı böyle bir koyulaştırırsam. Ben 14.50'den 0.14.50'den almışım 3500 tane. Buna 50 dolarım gitmiş. Kaldıraç kullanmamışım. Fakat saat 2 olduğunda ben yukarı yönlü bir karlılık beklerken indikatörlerimi göz önüne almamışım, gözden bir şeyleri kaçırmışım, yanlış bir karar vermişim ve bu yükseleceği yerde aşağıya doğru gitmeye başlamış. Aşağıya gidince dikkatlice kontrol etmişim. Bakmışım ki aşağıya gidiş epey gidecek. Yani benim bu eksi 2 dolar 45 centlik zararım eksi 15 dolarlar, eksi 20 dolarlar, eksi 30 dolarlara doğru gidecek. O zaman zararın neresinden dönersek kârdır mantığıyla ben küçük bir zararda derhal kapatmışım işlemi.
%5 zararı gördüğümde hemen kapatmışım. Çünkü benim amacım böyle 10'ları, 13'leri, 7'leri, az önce gördüğünüz 3, %3'leri. Kabul sınırım %2. Eğer ben o işlemden %2 kar etmiş isem kendimi mutlu addediyorum. Yukarısı oldu, %24 oldu, %50 oldu, süper benim için. Tadından yenmez ama böyle negatif durumlar da olacaktır. Kaldıraçlı işlemde olsaydı bu şu durum ne olurdu? O zaman bu 50 dolarımızın sıfırlanmaz arkadaşlar kaldıraçlı işlemlerde. CoinDCX platformunda bu 50 dolar atıyorum 20 dolarlara düştü, 30 dolar kaybettiniz ve zararına çıkabilirsiniz. Patladınız. Stop loss, bunları da ben size anlatacağım ilerleyen günlerde. Böyle bir durumda 50 dolarınızın 30 dolarının gideceğini, size 20 dolar kalacağını, eksi bakiyeye ulaşacağınızı bilin. O yüzden bir kaldıraç kullanacaksanız, kaldıraçlı işlem yapacaksanız indikatörlere daha bir pür dikkat bakmakta fayda var. Nerelere öncelikle bakmamız lazım? Yükseliş trendinde miyiz? Düşme eğiliminde olan bir zaman diliminde miyiz? Bunlara çok iyi dikkat etmeniz lazım. Biz her zaman vitesi ileri istiyoruz. %2 olsun ama benim olsun. Zarar etmek istemiyoruz. Tabii ki böyle 28'ler, 13'ler, 24'ler çok güzel oranlar bunlar ama her zaman bunu yakalayamayabilirsiniz. Beklemek de gerekebilir. Örneğin %24 için düşünelim. Ben isterim ki bu %24 bugün gelsin. Hayır abi %2'den 12 günde 24 eder. Ben onu 12 günde gelsin, 24 olarak gelsin. Ben gene razıyım da diyebilirsiniz. Ama benim amacım gün içerisinde o rakamı görmek arkadaşlar. Buradaki gibi. Bakın saat 10'da almışım. 19'da kapatmışım. Süper bir tırmanışı yakaladığım için çok güzel bir oran yakalamışım. Biz bu tür işlemleri seviyoruz. Riskli işlemleri sevmiyoruz. Şu satıra lütfen şimdilik kar oranını ve 50 dolara karşılık kazanılan 28 doları %54'ü gören arkadaşlar buraya bazen hipnotize olup kalıyorlar. Burayı ben size özellikle tane tane anlatacağım ve beraber marjin işlemler yapacağız. Burada hiçbir şeyi arkadaşlar böyle ekranda bırakmayacağız. Ben de sizinle beraber eğitim esnasında bizzat satın alacağım. Kasamdan yani 200 doları ben de çöpe atıyormuş gibi hesaba yatıracağım. Bu eğitim için özel bir account oluşturacağım. 200 doları atacağım. Ve hesabın içine girerek bizzat detayları da göstereceğim. Son derece şeffaf olduğumuzu göreceksiniz. Çünkü burası bir Excel dosyası. Ben buradaki formüllerle oynayarak, rakamlarla oynayarak sizi çok fazla kazanıyormuşsunuz gibi de göstertebilirim.
Ama şeye gerek yok. Ben borsanın içerisinde bizzat hesap dökümünü alacağım arkadaşlar. Nerede kar etmişiz, nerede zarar etmişiz tüm şeffaflığıyla göreceksiniz. O yüzden içiniz rahat olsun. Kaldıraçlı işlemler elbette çok güzel, çok güzel karlı ama zarar ettiğimiz noktada da dönmesini bilmemiz lazım. Yani eğer yanlış bir karar verdik ve eksiye doğru gidiyorsa mutlaka zararın kısa yolundan dönmekte fayda var. Yani bunun tekrar artıya çıkacağını, 5 dolara 10 dolara çıkacağını beklemek yerine bizzat işlem yapılabilir. Zaten muhtemelen de evet şimdi dikkat ettim. Bakın bu işlemi zararla kapattığım için 3 dolar, yaklaşık 3 dolar, 2,5 dolar zararla kapattığım için bir sonraki işlemi bakın 99 dolarlık, yani 100 dolarlık oynamışım. 100 doları ERD'ye yatırmışım bakın. 50 doları da Mati'ye yatırmışım. Ve ikisini de marj olmadan, normal kaldıraç olmadan yapmışım. Bakın %24'lerimi, %13'lerimi kazanmışım. Şimdi bu ikisinin toplamı bakın 31 dolar ediyor. Şu ikisinin ortalaması yaklaşık %19 ediyor. Peki buradaki %19 karı, yüzde işte buradaki 30 küsür dolarlık karı kaçırmanın bir anlamı yok. Şuradakini bekleyeceğiz diye. Bunu 3 dolara artı 3 dolara 5 dolara çıkartacağız diye şunlardan olmanın bir anlamı yok. O yüzden zararı görüyorsak bu zarar çok çok fazla da açılmadan 3 dolar 5 dolar zararına kapatın gitsin arkadaşlar. Burası bize bunu gösterecek. Az önce yatırım sayfasında bir takım değerleri yazmıştık hatırlıyorsanız. Yani ben olsam ne yapardım? Örneğin bu işlemi bugün olduğunu düşünüyorum. Almadık ama alsaydım ne yapardım? Bu Excel dosyasına nasıl yazardım onu göstermek istiyorum. Hemen işlemi yaptığım tarihi hemen kayıt altına alırdım arkadaşlar. Hangi CHZ'ye bakmıştık değil mi? Evet. Evet. Chiliz'e bakmıştık. Saat 3 gibiydi. Öyle hatırlıyorum. Kaçtı rakamımız? 0.010960'tan almıştık. 4500 tane almıştık. Dediğimde bakın Excel hemen benim yerime hesapladı. Ben hangi para birimine nasıl yatırım yaptığımı yazdım. Alış fiyatımı, aldığım adeti yazdığımda otomatikman bu iş için 49 dolar 32 sent benden gidecek. Bu tamam. Sattığımı düşünüyorum. Aynı tarihi yazıyorum. 12 12 2019 dedim. Örneğin akşam sattığımızı saat 20 gibi sattığımızı düşünelim. 0.0 kaçtan satacaktık arkadaşlar? 117.50'den, yok pardon 70'ten satacaktık. Öyle hesaplamıştık. Evet bakın 52.97 %7, hatta buradaki virgülden sonraki hassasiyet 7.4 diyor bakın. Onu şuradan artırıp azaltabiliyorsunuz. Buna basarsanız bakın küsurat artıyor. Şuna basarsanız ondalıkları azaltmış oluyorsunuz gibi. Burada bize %7 diye hesaplamıştı hatırlarsanız. Burada da aynı şeyi yapabiliriz, artırabiliriz. Bakın 7.4 olduğunu burada da görebiliyoruz. Yaklaşıkmış o. Bakın net 7.4, %7.4 kar. Net 3.65 dolar kar. 49 dolarım oldu 52.97 dolar. Ben bu tür işlemlerde şöyle yapıyorum. Başarıyla sonuçlandırdığım, karlı kapattığım satırları ben yeşil yapıyorum arkadaşlar. Mesela şuraya kadar, şurada bir eksi vardı, orayı yapmayacağım. Şunları kapatmışım, işlemler başarılı, para kazanmışım. Bunları yeşil yapıyorum. Ama hatalı işlem yaptığım, zarar ettiğim, zararına sattığım, eksi bakiyeye oldu. 50 dolarımdan gitti 2,5 dolar. Bu tür durumları da benim dikkatimi çeksin diye kırmızı yapıyorum kişisel olarak. Bunlarda da aynı şekilde. Örneğin şurayı daha henüz yapmadığımızı düşünelim. Aldım ama henüz satış emri vermedim. Böyle bir durumda ben ne yapıyorum? Şunu da tekrar tamamlanan ve olumlu işlem olduğu için bunları da yine yeşil yapayım. Ya benim kendi kişisel tercihim bunlar. Şuraya kadar olan işlemi bitirdiğim için ben burayı yeşil yapıyorum arkadaşlar. Henüz bu kısmı yapmadığım için buraya bekleme diyorum. Beklemede diyelim hatta. Buraya da beklemede diyelim. Beklemede dedim. Şurası sığmadı. Biraz genişletelim. Kaçtan satacaktık biz bunu? 0.0117 70'ten satacaktık. Evet. Böyle bir kar elde edecektik ama henüz daha bu işlemim gerçekleşmedi ki. Ben bu emri verdim ama sistem hala 117'ye çıkmasını bekliyor. Henüz satmadı. Ben bu tür durumlarda da burayı dikkatimi çeksin diye henüz daha tamamlanmamış işlemim olduğu için sarı yapıyorum mesela. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Yeşiller benim olumlu sonuçlanan operasyonlarım, kırmızılar çuvalladığım yerler, sarı henüz daha bitmemiş, işlemi tamamlamamışım Satış fiyatım belli ancak henüz satmamış. Bazen de şöyle oluyor arkadaşlar. Biz 117'ye 70'te satmayı planladık. Böyle bir bekleme durumundayız ama ara sıra gidip grafiğimizi izlediğimiz zaman burada indikatörlerimizi gördüğünüz zaman göreceksiniz. Rakamın 117'yi de geçeceğini görüyorsunuz bazen. Diyorsunuz ki bu çok daha yukarı çıkacak. O tür durumlarda ben satışımı hem emirde de güncelliyorum hem de burada güncelliyorum. Örneğin baktık ve çok daha yukarıya çıkacağını öngördük. Ben bunu 119'da satmayı düşünüyorum artık. O zaman 119.05'ten satacağım diyebilirim. Oradaki emrimi değiştirdiğim için gelip buradaki Excel'deki emrimi de değiştiriyorum. Haliyle bütün değerler bakın otomatikman değişiyor. Böyle bir şey arkadaşlar. Siz tabi bunların hepsini sileceksiniz. Sileceksiniz derken formül olan yerleri silmeyeceksiniz arkadaşlar. Şu renk düzenini tekrar bir eski haline getireyim ben. Ben nasıl bir mantıkla renklendirdiğimi siz öğrendiniz artık. Siz de kendinize uygun. Ben orayı yeşil değil de işte pembe yapmak istiyorum. Yavru ağzı yapmak istiyorum diyebilirsiniz. Evet, arka planım beyaz olsun, yazılım da siyahtı zaten. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Burada 8'den sonra 9, 10 birazdan bunları doldurduğum zaman şey kalmayacak. Bana yer kalmayacak. O zaman örneğin 10. satırdayken, daha henüz bunları harcamamışken 10. satırın önünde bakın mouse'un işareti değişti. Tıkladım, sağ tık ekle dediğim zaman ikisinin arasını açıp bana satır ilave edecektir. Birden fazla da yapabilirsiniz bunu. Örneğin şu 3 tanesini birden seçip eklediğiniz zaman 3 tane birden ekleyecektir. Ekledik hocam ama formüller ne olacak? O tür durumlarda arkadaşlar önce şu margin yazan yeri manuel olarak elle yazalım. Buraya 1 yazıyoruz. Şurada bakın bir formül var. Nereden anladık? Üzerine geldiğin zaman mouse ile bakın burada formül çubuğunda formül yazıyor. Hiç uğraşmayın arkadaşlar. Şöyle altına gelin, köşesine sağ alt köşeden çektiğinizde otomatikman bu formül diğerlerine de uygulanacaktır. Herhangi bir yeri sildiniz yanlışlıkla. Örneğin şu ikisini Delete'e bastım ve sildim. Yanlışlık oldu ve bu iki formül silindi. Burada değerler yazdığı halde, alış rakamım ve adetim yazdığı halde bu ikisinin çarpımı buraya yazılmamış. Benim ne kadar öz sermaye harcadığım yazılmamış bir formül vardı. Yanlışlıkla sildim. Bu tür durumlarda bir üsttekini ya da bir alttakini, hangisi müsaitse ben üsttekini bakın bir alta çekiyorum. Otomatikman formülüm geldi. Artık yazıyor. Şuradakini de yapalım aynı şekilde. Bu sefer üstten değil de alttan çekeyim. Alttakinin sağ alt köşesine gelip basılı tutarak mouse'u yukarı çekiyorum arkadaşlar. Bakın formüllerim kendiliğinden geldi. Siz de bu şekilde istediğiniz gibi silmiş olduğunuz formülleri böyle Tekrar eski haline getirebilirsiniz. İstediğiniz kadar da satır ilave edebilirsiniz. Ama buradaki rakamlar bozuldu. Bu ne güzel 1, 2, 3, 4 diye gidiyordu. Hiç problem değil. Son iki tanesini seçin. Bakın. Aşağıya doğru çektiğiniz zaman rakam aşağıya doğru devam edecektir. Renklendirme tercihiniz size göre. Ama burası bize şunu sağlamış oldu. Ben 27.11.2019 tarihinde giriş sermayesi olarak 200 dolarla girmiştim. Ayın 27'sinde şu işlemi yaptım. Şu kadar kar elde ettim. Yüzde bu kadar kâra tekabül etti. Ayın 29'unda şu işlemi yaptım, zarar ettim. Şu kadar zarar ettim. Bakın geçmişe dönük çok güzel bir şey yapıyor bize. Bu arada işte yaklaşık 8 tane işlem var. Her gün yatırım yapacaksınız diye de bir şey yok bu arada. Açtım. Bugün yatırım yapacaktım ama yatırım yapacak bir para bulamadım. Hepsi umduğum gibi değil. Şu anda alış zamanı değil. Ya da benim şu anda işim var. Bugün hiç bilgisayarın karşısına geçecek hevesim de, modum da yok. Ben bugün yatırım yapmayacağım da denilebilir. Beni şu ilgilendiriyor. Ayın 27'sinde başlamışız. Bugün ayın 2'si. Bakın bu arada kaç gün olmuş arkadaşlar? Gün olarak sayarsak şöyle gelelim. 27'sinde başlamıştık. 27, 1, 2, 3, 4, 5, 6 gün olmuş. 6 günde yaptığım bu işlemlerden zararım da dahil olmak üzere bunların toplamı 85 dolar kârdayım ben. 200 dolarlık bir sermaye ile başladığım için toplamda 285 dolara ulaşmışım. Şimdi burası önemli işte. Madem ben 6 günde 285 dolara ulaştım. Şu bizim bir kazanç tablomuz vardı. Hatırlarsanız bunun üzerinde sohbet etmiştik. 6. günde benim 225 dolara şu satıra gelmiş olmam gerekiyordu. Bakın. Ama ben 285'lerdeyim. Yani şuralardayım. Bu şu demektir. Biz 6. gündeyken 18. gündeki rakamlarımıza ulaştık. Bakın 19. gününün başlangıç rakamına ulaştık. Biz 6. güne göre baktığımızda çok rahat 12 gün önceden gidiyoruz. Biz 200 dolarla başlayıp 362 dolara çıkartacağımız bu serüvende muhtemelen böyle giderse biz ayın sonunda 360 doların çok çok üstünde olacağız demektir. Programa göre ileri gittiğimizi, doğru işlemler yaptığımızı gösterir.
Tersi olsaydı, burası 6. günde 205'te olsaydı, hemen bakacaktık 6. günde ne olmam lazımdı benim? 225. Ama ben hala 205'lerdeyim. İkinci gündeki gibi duruyorum. 6. gün rakamına ulaşamamışım bile. O zaman ben bir şeyleri hatalı yapıyorum. Normal hızda ilerleyemiyorum. Bir şeyleri gözden kaçırıyorum demektir. Burası aynı zamanda bunu da sağlar bize. Benim işime şöyle de yarıyor. Geçmiş tarihte acaba ben BTT'yi kaçtan almıştım? Acaba ben işte Tron'u kaçtan almıştım? Geçen ay gibi geçmişe dönük bir şeylere de bakmanızı sağlıyor. Tarih olayına göre filtreleyelim. Bakın farklı şeyler de var. Ben Kasım'ı açtım. Kasım'ın 29'u dedim. Önce 30'u diyelim. Kasım'ın 30'unda ne yapmışım? İki tane güzel karlı işlem yapmışım. Toplamda ikisini seçerseniz, bakın şöyle ikisini beraber seçince şurada söylüyor. O gün 149 dolarlık işlem yapmışım. Ortalama işlem başına 74 dolar gibi bir para harcamışım. Ama karşılığında toplarsak bakın 31 dolar gibi ortalama 15,5 dolar gibi bir kar elde etmişim. Şu ikisini de seçelim. %38 bir karla kapatmışım o günü. O zaman ben ayın 30'unu güzel karlı bir gün olarak anımsayabilirim. Açalım. Tekrar kaldırıyorum bunları. Kötü günümüze bakacaktık, hatırlayın. 29'uydu galiba. Evet. O gün bir tane kaldıraçlı işlem yapmışım. 3 katı kaldıraç kullanmışım. Yani benim 50 dolarımın karşılığında bunun 3 katı olan 150 dolarlık bir işlem yapmışım. O gün 3 katı, eğer para kazanırsam 3 katı kazanıyorum. Yani 50 dolarla kazanacağım paranın 3 katını kazanacağım. Zarar edersem de yine 3 katını kaybedeceğim demektir. Ama o gün şanslıymışız bakın. Güzel bir oranla kapatmışız. Ama yine aynı gün aldığımız bir başka kararda bu kadar şanslı olmamışız. Allah'tan da kaldıraçlı değilmiş. Burada 3 yazsaydı arkadaşlar bunun 3 katını kaybetmiş olacaktık. Zararın küçük bir yerinden dönmüşüz. Ufak bir zarar yaptık diye 2,5 dolar zararına biz bu parayı satmışız. 14.50'ye aldığımızı 13.80'e satmışız. 2,5 dolar zarar edelim demişiz ve işlemi kapatmışız. Buradan ağzımız yandığı için Hemen zararın akabinde 50 dolar yerine bakın 100 dolarlık işlem yapmışız. 100 dolarlık bir işlem yapıp güzel bir kar yakalamışız. En azından buradaki zararımızın bir kısmını telafi etmişiz. Burası bakıldığında bize son derece özet bir geçmişimizi gösteren bir sayfa olmuş oluyor arkadaşlar. Bu kısım alış hareketlerimiz, bu kısımda satış hareketlerimiz. Evet arkadaşlar, Excel dosyalarımızın kullanım amaçları nedir? 285 dolarla projeme göre, planıma göre ileride miyim, geride miyim? Görmemi sağlayan bir alanım var. Herhangi bir paraya yatırım yaparken kaç liradan alır, kaç liradan satarsam yüzde ne kadar kazanırım, kaç dolar kazanırım hesaplayabileceğim bir alanım var. Ve geçmişe dönük bütün hareketlerimin kaydını tutabildiğim, doğru hamlelerimi, yanlış hamlelerimi görebildiğim, daha henüz tamamlamadığım hamlelerimi görebildiğim bir sayfam da var. O yüzden işlem yaparken ben bu Excel dosyasını açık tutuyorum sürekli. Herhangi bir para aldığım zaman, kripto paraya yatırım yaptığım zaman satın aldıktan sonra şu kısmı hemen yazıyorum. Sonra gelip buradaki hesaplamalarımı yapıyorum. Ne kadar beni kurtarıyorsa %7 süper bir rakam. Acaba %7'yi yakalar mıyım? Burada dediğim yere çıkar mı acaba? Bakın burada deminki sayfaya bakarsanız burada güzel bir yükseliş vardı. Bakın şimdi düşüşe geçmiş. Örneğin. Burada Excel'de hesaplarken indikatörlerime bakıyorum. Beni kurtarabilecek rakam neyse onu da şimdiden yazıyorum ve beklemede beklemede diyorum. <coughs> Takibi son derece kolay olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi eğitimimizin kalan yerinden devam edelim arkadaşlar. Excel dosyamız var ve bu dosya size aşağıda teknik ekip tarafından verilmiş oldu.